Sevgili dostlar, merhabalar. İsviçre'den sevgiler. Bugün Avrupa'da, özellikle İsviçre'de oy kullanma süresinin son günü. Bizler oyumuzu yansıttık. Değişimden yana tavrımızı belirledik. Bu ülkenin bu savaş konseptli politikalardan kurtulması, nefes almasının gerektiğini düşünüyoruz. Özgürlüklere, adalete, eşitliğe, hukuka, demokrasiye geçmenin bir aracı olarak düşünüyoruz. Yurt dışında vereceğimiz her bir oyun diktatörü devireceği bilinciyle sandığa irademizi yansıttık ve oyumuzu değişimden yana kullandık. Bir oy YeşilSolParti'ye, bir oy Kılıçdaroğlu'na şiarıyla oyumuzu sandıklara yansıttık. Şimdi 14 Mayıs'ta oyunu kullanacak Türkiye'li seçmenlere kendi iradelerini yansıtmaya, bu değişimin bir parçası olmaya, oyunu kullanmaya ve oyuna sahip çıkmaya çağırıyoruz. Bir oy YeşilSolParti'ye, bir oy Kılıçdaroğlu'na. Sevgiler, selamlar.